Evet arkadaşlar, Tuna karlı yollarda yürürken. Tuna, sakın bize kar topu atma oğlum.
Yakarım.
Elli silkele annem, elli silkele sürekli.
At hadi.
Öyle del del.
Nasıl nasıl? Gel gel.
Şöyle şöyle.
Anne. Tak.
Nisa bu bir Nisa Hanım. Nisa Hanım. Nisa kenardan al, kenardan.
Aşkımı karlara yazıyorum.
Allah. Yazma. Yazma.
Gelsin mi? Ah!
Ne yazdın kız oraya? Oo.
Annem aşkım yaz.
Oo, çok güzelmiş.
Annemin aşkısını yazmış.
Gel Nisa, Tuna gel.
Anne aşkını yazacağım.
Tuna gelin.
Benim anneannenin adını yaz.
Tamam.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Selfie değildi. Tuna koş koş Tuna. Tuna koş koş.
Sen bekle baba.
Tuna koş koş Tuna. Tuna koş koş Tuna.
<laughs> Gelmeye de.
Köpekler gelin buradan lan. Lan oğlum yazdık lan size. Köpekleri korkutun.
Yazık olsun öyle hadi.
Çok günah.
Ölsünler çocukları yiyorlar.
Çok günah. Seyla bundan fotoğraf alabilirsiniz böyle durdurup.
Size
Allah.
Anne Nisa'yı serbest bırak.
Yürüyün gelin bakalım.
Atarım sana.
Burayı neyle açmışlar acaba?
Burayı hiçbir şeyle açmamışlar. Bura kendi kendine yürüye yürüye, insanlar yürüye yürüye böyle olur.
Ben oraya bir O yazdım.
Oraya bir O yazdım Nisa.
Tamam, kapatıyorum.
Kapat.
Allah.